Günaydın. Işık çok kötü. Şöyle. Günaydın. Uyandık. Evi topladım. Asel'e kahvaltı yaptırdım. Yusuf'u bekliyoruz. Bugün doğum günüm. Bana bir sürpriz var herhalde. Bakalım, bugünü vlogluyorum. Hep birlikte göreceğiz. Asel de şöyle. Yusuf geldi, hazırlanın dedi. Şimdi hazırlandık. Birkaç kıyafet falan hazırladık. Bir yere gidiyormuşuz. Bakalım. Şimdi çıktık. Bir yere gidiyoruz ama nereye bilmiyorum. Pis pis gülüyor.
Sürpriz.
Nereye diye soruyorum, cevap da vermiyor.
Gidince görürsün. İzleyicilerine de sürpriz olur.
Bakalım nereye gidiyoruz? Evet. <laughs> Ağzımı kapatamıyorum. Çünkü Yusuf bizi bir yere getirdi. Size de göstereceğim. Biz yolda markete uğrayıp bir şeyler almıştık. Ben de diyorum ki herhalde pikniğe falan gidiyoruz. Öyle değilmiş arkadaşlar. Şöyle bir yere geldik. İçeri girelim. Terme'de böyle bir yer olduğuna inanamıyorum şu an. Kocamın bunu bulduğuna hiç inanamıyorum. İçeride birisiyle konuşuyor. Şöyle. İçeride de şöyle. Onlar şu an rezervasyon işlemlerini yapıyorlar sanırım. Sizi tekrar açarım. Arkadaşlar biz girdik. Şöyle bir yerdeyiz. Sobamız yanıyor. Sürprizin sahibi.
Netflix'ten de geri kalmıyoruz.
<laughs> Sürprizimizin sahibi film açıyor bize. Çok güzel bir yer. Şöyle mutfağı var. Ufak. Eşyalar burası içinmiş. Yan tarafta yüzüyorlar bu arada. Bizim de kapalı havuzumuz var. Asel Kuş da çok sevdi burayı.
Evet, nereye geldik kızım?
Sevdin mi? Tam senlik burası Asel.
Efendim kızım? Efendim baba?
İçeriği şöyle size göstereyim arka kameradan. Orada bir ayna. Evet, ben o gördüğünüz. Şöyle. Asel geçti yerine. Orada televizyon var. Kocam. Şöyle ufak bir mutfak.
Efendim?
Yatak. Asel için de şişme yatak bırakmışlar.
Evet.
Havluları falan. Şöyle. Asel çok mutlu. Şöyle de bir küçük banyosu var. Banyo tuvalet birlikte.
Kısmı kestim. Ve size yemekle geldim. Şöyle. Asel ağlıyor, acıktı. Yemeğimizi yedik. Güzel.
Bak bak.
Güzel mi? Bırakayım mı telefonu? Tamam, bırakayım, oyun oynayalım. Tamam, bırakıyorum. Söylemek istiyorsunuz.
Şu an çok huzurluyuz. Çok mutluyuz. Güzel bir gün oluyor bizim.
Nereden geldi aklına?
Aklıma nereden geldi? Zaten böyle bir planım vardı.
Evet.
Senin doğum gününe denk getirmek güzel oldu. Sürpriz yapalım dedik. Gel hadi kızım.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
<laughs> Sürekli istersem ne yapacağım?
Sürekli olmaz.
<laughs> Özel günlerde mi sadece?
Evet, sadece özel günler. Gel kızım burayı sil hadi.
Tamam o zaman. Bir şey demiyorsan sonra devam ederiz. Akşam oldu. Şöyle sobanın başında. Onları görmeyin. Havuza girmiştik. Oturuyorum. Yusuf Asel de aldı gitti. Biraz dolandırayım dedi. Durmadı çünkü. Gelmelerini bekliyorum. Çok huzurlu bir ortam. Kocam şu an yanımda değilsin. Bu videoyu izleyince göreceksin. Seni çok seviyorum. Biraz duygulandım. Biraz değil, bayağı. Sabredin arkadaşlar. Allah size cefa veriyorsa sefasını da veriyor bir gün. Sabredin. Toparlandım. Biraz toparlandım. Geliyorlarmış şimdi, mesaj attı. Asel uyumuş arabada. Çıkıp Asel'i alır mısın dedi. Onları bekliyorum. Gelince çıkacağım, alacağım. Öğlen uykusunu yapmamıştı çünkü. Onu yatırırım buraya. Biz de belki biraz daha havuza gireriz. Keyfini çıkarırız buranın. Geliyorlarmış. Şöyle ışıklı çekeyim bir dakika. Evet, geliyorlarmış. Şöyle Asel'e yatak yaptım. Asel'i oraya yatıracağız. Havuz görünüyor zaten. Asel'i uyuttuktan sonra birimizin telefonundan kamerayı açıp diğerini içeri götürüp belki havuza gireriz. Böyle gecikti. Neden gecikti bilmiyorum. Kesin yine bir sürprizi var. Hayatta söylemez. Hayatta belli etmez. Her şey anlık. Anlayamazsın ne yapacağını yani. Ama sorun yok. Bekliyorum. Giyindim. Asel'i alacağım çünkü. Getiririm direkt yatırırım ama sanmıyorum geceye kadar uyanır, büyük ihtimalle erken uyudu. Bakalım. Güzelmiş buranın ışığı. Beğendim. <laughs> Görüşürüz. Ben Yusuf gelmeden birkaç şey daha söylemek istiyorum. Gözlerimin içinin gülmesinin sebebi sensin. Seni çok seviyorum. Yani bir şey söyleyemiyorum aslında. Çünkü çok duygusalım şu an. Burayı tuttuğu için ya da sürpriz hazırladığı için değil aslında. Yani biz çok güzel. Tarifsiz bir duygu. Arkadaşlar, sevdiğiniz insanlarla evlenin. Sizi seven insanlarla evlenin. Hayat bambaşka bir yer oluyor. Eğer gerçekten sevildiğinizi hissediyorsanız, bu kişi doğru kişi diyorsanız, çünkü çok zor doğru kişiyi bulmak, doğru kişiyle yola çıkmak artık çok zor.
<laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum inanın ki. Ben bulmuşum. Kendimi tebrik ediyorum. Çok güzel. Bambaşka bir duygu. Bir kızımız var. İlerisi neyi getirir bilmiyorum ama Rabbim ikisini de başımdan eksik etmesin.
Üfle.
Dileğimi tutuyorum. Çok güzel bir pasta geldi bana şimdi. Tabii biz fotoğraf çekildik ve mumlar eridi.
Asel tabi yemeye başladı hemen. Alkış.
Çok mutluyum.
Gel. Doğum günü kutlu olsun.
Pastam çok güzel.
Asel anneyi öpmeyecek misin? Anneyi öpmeyecek misin?
Pasta yiyecek o.
O pastanın derdinde şu an.
Ben seni öpeyim. Ah.
O şu an pastanın derdinde.
İyi ki var. İyi ki var bu şu.
Evet. Bir sürpriz yapalım dedik.
Çok güzeldi.
Kendisinin haberi yoktu. Pastayı aldık geldik kızımla. Tabii kızım şu anda pastayı yeme derdinde. Hiçbir şey umurunda değil.
Bitti pastam.
Güzel mi kızım?
Parmaklıyor.
Evet. Bakalım yakında.
Pastayı mı göstereceksin? Ben seni.
<laughs>
<laughs>
Güzel mi kızım pasta? <laughs>
Çok güzel. Bizi takip edin ve beğenin lütfen.
Bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay yap hadi. Hadi bay bay yap.
Biz pasta yiyeceğiz. Bay bay.
Hadi bay bay yap kızım. Şu an o pastanın derdinde.
Pasta yiyecek.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>